Ben sapına kadar Diyarbakırlıyım. Teşekkür ederim. Ben sapına kadar Diyarbakırlıyım. Teşekkür ederim. Ben sapına kadar Diyarbakırlıyım. Teşekkür ederim. Herkes Diyarbakırlı bir olacak ve Diyarbakır'ı bu sene şampiyon göreceğiz inşallah. Bunun temelleri atılmıştır. Böyle bir statta böyle seyircinin bütünlüğüyle, Diyarbakır'ın bütünlüğüyle, amigosuyla, taraftarıyla ben bu tabloyu yaratan herkese teşekkür ediyorum. Bize düşen görev neyse onu Diyarbakır adına yapmaya devam edeceğiz. Şunu ifade etmek istiyorum. Bu hafta basında şahsımla ilgili bir takım konular oldu. Çok Diyarbakırlı duyarlı oldu bunu. Özellikle Genel Kaptan Abdurrahman Yakut ve diğer yönetici arkadaşlar, ismi sayılmayan, yönetimde olmayan ama bir yönetici gibi çalışan çok sayıda insan var. Onların hepsine müteşekkirim. Ben şunu söylüyorum. Ben Diyarbakır Emniyet Müdürüyüm. Görevim Emniyet Müdürlüğü ama bu şehrin hak ettiği, Türkiye'de 5 büyük kulüpten bir tanesi olan Diyarbakırspor'un hak ettiği yere geleceğine inanıyorum. Ben sadece şunu söylüyorum ve bir daha ne taraftarın ne amigonun bu konuyla muhatap olmamasını rica ediyorum. Ben sapına kadar Diyarbakırlıyım. Teşekkür ederim.